Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videomuzda Samsung televizyonlarda kanal taşıma ve kanal düzenleme işlemlerinin sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Bu işlemler oldukça basit olacak. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlerseniz Samsung televizyonlarda kanal taşıma işleminin nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Öncelikle televizyonumuzda kanal listesini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de kumandamız üzerinde bulunan channel list, yani listeyi açtığınız tuşu bulup ona tıklamanız gerekiyor. Bir defa bastıktan sonra televizyonumuzun kanal listesi karşımıza gelecektir. Bu ekranda bakın sol alt tarafta kanalları düzenle diye bir bölüm var. Bakın kumandamızın sol yön tuşuyla buraya geçiyorum ve aşağı doğru iniyorum. En alt kısma geldiğim zaman kanalları düzenle bölümü aktif oluyor zaten. Buraya geldikten sonra kumandamızdan OK tuşuna, yani Enter tuşuna basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bu ekranda taşımak istediğimiz kanalları kumandamızın Enter tuşuna basarak seçiyoruz. Örnek verecek olursak burada TRT1, 15, 16, 17, 18 ve 19. kanalları bakın 4 tane kanalı seçtim ben burada. Hatta 5 tane kanalı seçtim. Kanalları seçtikten sonra toplu olarak taşıyabiliyorsunuz. Fakat Samsung 10 adet kanala kadar izin veriyor. 10 tane kanalı seçtikten sonra maksimum sağ tarafta bulunan bakın şurada numara değiştir yazan bir bölüm var. Seçtiniz ve daha sonrasında kumandanızın sağ yön tuşuna basıyorsunuz. Bu kısımdan numara değiştir üzerine gelip yine Enter'a basıyorsunuz. Seçmiş olduğunuz bütün kanallar burada gruplanıyor zaten. Bakın 4 tane kanal seçmişim. Hepsi buraya gruplandı. Şimdi taşımak istediğim bölüme gidiyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Ben birinci kanaldan sonrasında taşıyacağım bu kanalları. 1'e kadar geldikten sonra kumandamızdan yine Enter tuşuna basarsam bu seçmiş olduğum kanalların tamamı buraya taşımış oluyor arkadaşlar. Kanal taşıma işlemi Samsung televizyonlarda bu şekilde. Eğer daha farklı bir işlem yapmak isterseniz, örnek veriyorum kanal silmek isterseniz Samsung televizyonlara kanal silmek için de yine belli başlı kanalları seçtikten sonra bu şekilde tik verip işaretledikten sonra sağ taraftaki bu defa sil bölümüne geliyoruz. OK'ye bastığınızda da sil seçtikten sonra seçmiş olduğunuz kanalların tamamı bu şekilde silinecektir. Samsung televizyonlarda bu işlemler bu kadar kolay arkadaşlar. Eğer Samsung televizyona ait farklı sorunlarınız varsa kanal yükleme veya sinyal yok arızası gibi, bunlar için de kanalımızda birçok video mevcut. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.